You wanna, you wanna, you want a hot body? You want a Bugatti? You want a Maserati? You better work, bitch. You want a Lamborghini? Sip martinis, look hot in a bikini. You better work, bitch. You wanna live fancy, live in a big mansion, party in France. You better work, bitch. You better work, bitch. You better work, bitch. You better work, bitch. Now get to work, bitch. Now get to work, bitch.
Ülkemizde trafik kazaları sebebiyle birinci kusurlu sürücüler olması hasebiyle biz de Sistemli Market olarak bu hususa duyarlı olmak adına ve Gaziantep halkının dikkatini çekmek adına trafik ışıklarında sürücülerimizin, kemer takan sürücülerimizin ödüllendirilmesini düşündük. Bu nedenle Antep'te seyir halinde olan yoğun kavşaklarda sürücülerimize hediye verip emniyet kemerini taktıkları için teşekkürlerimizi sunduk. Memlekette her yıl 4000'in üzerinde insanın ölmesi bizim de bu konuya dikkat çekmemizi gerektirdiğini hissettik. Bu bir sosyal sorumluluk projesi olarak vuku buldu ve Antep'te başladık buna. Bu hususla alakalı bize yardımcı olan Ahsen Ajans'a ve çalışanlarına, ekibine de teşekkürü bir borç biliyoruz. Bu tarz sosyal sorumlulukların içerisinde olmak bizi de manen ve madden mutlu ediyor. Teşekkür ederim.